Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Her zamanki gibi lütfen kanalımıza abone olun ve dersimizi beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Bugünkü dersimizde ötreyi öğreneceğiz. Bir önceki derste esreyi öğrendik. Bismillahirrahmanirrahim deyip dersime başlıyorum. Ötre ince harfleri U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri U sesiyle çıkarır. Hemen başlıyorum sizler için, her zamanki gibi biraz bekleyeceğim. Siz de hemen sonra tekrar edin. Ru dediğimizde dudaklar hafif ileri doğru çıkacak. Ru, ruzika, vulide, kütibe, uzine, cuile, zukira, umira, uhize, gufira, duribe, hulika, suile, yesifu, yerisu, yehebu, yelidu, humile, rufi'a, cumi'a, vudi'a, fehuve, meselu, amelu, samedu, rusulu, sulusu, kütubu, unuku. Evet sevgili arkadaşlar, ötrede bu kadardı. Bol bol tekrar ederseniz çok kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.